Yine Bahar Gökkuş karşımızda olacak ee, yine özel bir noktada. Bugün Ankara Eryaman'dan seslenecek bizlere ve yanında özel konukları var. Sözü o noktaya bırakalım.
Günaydın, iyi sabahlar. Evet Onur, senin de dediğin gibi Ankara Eryaman Olimpiyat Hazırlık Merkezi'ndeyiz bugün de. Bedensel Engelliler Atıcılık Branşı milli takım sporcuları hazırlıklarını yapıyorlar. Onlar Polonya'daki Dünya Kupası'na hazırlanıyorlar. Hemen e, atıcılık branş sorumlusu Nevzat Yamaç'a dönmek istiyorum. Hazırlıklar ne aşamada? E, hocam antrenmanlar ne zaman başladı ve e, ne kadar sürecek?
Efendim biliyorsunuz bizim asıl amacımız iki bin on altıdaki Paralimpik oyunlara fazla sporcuyla katılıp orada e, madalyalara dönmek. Bunun için de geriye dönü yaptığımız e, çalışmalarda dünya şampiyonları var. Dört tane dünya şampiyonası. Bu dört dünya şampiyonasından elde edeceğimiz kotalarla oraya katılabileceğiz. Bu dünya şampiyonlarından ilki bu sene on yedi yirmi yedi Temmuz tarihlerinde Almanya'da yapılacak. İşte biz Almanya'ya gidecek kadronun tespit edemediğim birkaç e, sporcusunu en son Dünya Kupası'nda deneyeceğiz ki bu da Polonya'da yapılacak. sekiz Mayıs'la on bir Mayıs tarihlerinde. Takımımız e, on üç sporcuyla gidecek. altı tabanca, yedi tüfekçi olarak. E, altı tane de bayan sporcumuz olacak bu on üç kişinin içinde. E,
Amacımız, hedeflerimiz ne burada?
Burada amacımız, hedefimiz e, Dünya Şampiyonası'na katılacak olan sporcuların tespit edilmesi. Bunun için de e, her zaman söylüyoruz M Q S, M Q S, işte o baraj puanlarının geçilmesi lazım. Onların e, derecelerine göre Dünya Şampiyonası'nın kesin kadrosu tespit edeceğiz. Polonya'da amacımız e, A üç, altı, dokuz tane sporcum, e, Dünya Şampiyonası'na gidecek sporcular, artı diğerleri de gidip gitmeyeceği belli olacak sporcular. Bunların içerisinde Polonya'da ben ferdi ve takım halinde derece ve madalya bekliyorum.
Bekliyor muyuz?
Yani İngiltere gibi değil şimdi. Burada madalya bekliyorum.
İyi sonuçlarla döneceğinizi umuyoruz ve e, inşallah onun yayınını da buradan yaparız.
E ben çok mutlu olurum. Önce şunu söyleyeyim. Her zaman söylüyorum. Bu T R T'ye nasıl teşekkür edeceğimizi bilemiyorum ya. Çünkü bizim yanımızda bir tek siz varsınız. Ben istiyorum ki bu işi Türkiye'de sporu yöneteceğim diyen bakanından, genel müdüründen, yardımcılarından aşağıya insanların da şuraya gelip bu sporcuların nasıl çalıştığını görmelerini istiyorum. Bir tek T R T gelip seyrediyor bizi. Sabahın köründe yola çıkıyorlar, Eryaman'a kadar geliyorlar ve benim bu sporcularıma moral veriyorlar burada. Ailelerine haber gönderiyorlar buradan. Bütün aileler şimdi hepsi televizyon, T R T üçün başında bu sporcularımı bekliyor.
Evet, büyüklerimizin de çok önemli etkileri ve yardımları da oluyor muhakkak ama gelip burada yerinde izleseler, onlara destek olsalar ne kadar güzel olur diyorsunuz. Manevi destek açısından da son derece önemli. Doğru söylüyorsunuz aslında.
<laughs> Sen bize biraz kayırdın onları galiba çünkü.
Çok teşekkür ediyoruz hocam, sağ olun.
Dur, alma bir dakika.
Ee, ve biz e, biz sporcularımıza dönmek istiyoruz. Vaktimiz de sınırlı çünkü.
Peki ya.
Ee, evet, e, size dönmek istiyoruz. Adınızı, soyadınızı alalım.
Ben Hakan Çevik.
Ee, siz galiba e, eşinizle gelmişsiniz. Milli takım sporcususunuz. Ee, neler söyleyeceksiniz? Nasıl geçiyor antrenmanlar?
Ee, hocamızın da söylediği gibi hedefimiz tabii ki iki bin on altı e, olimpiyatları. Şimdi ara hedefimiz Polonya. Tabii ekibimizi hocamız dahilinde çok güzel geçiyor antrenmanlar. Ee, güzel gidiyor her şey. İnşallah elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Ne kadar zamandır bu sporu yapıyorsunuz?
Ee, iki bin dokuzda başladım ben. Yaklaşık olarak beş senedir bu sporun içerisindeyim.
Eşinize gelmek istiyorum. Ona da biraz soru sormak istiyorum. Siz e, ne zaman başladınız spora?
Ben iki bin üçte başladım.
Siz daha eski e, sporcusunuz. Nasıl birbirinizle iletişiminiz? Burada da hem e, sporcu arkadaşınız var ama evde de e, eş, eşiniz, e, ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Hem evde birbirimize desteğiz hem burada birbirimize desteğiz.
Hı hı.
Ee, birbirimizi motive ediyoruz. Zaten birlikte çalışıyoruz memlekette. İyi.
Nereden geldiniz?
Aksaray'dan geldik biz.
Hı hı.
Zaten birlikte çalıştığımız için birbirimizi de iyi tanıyoruz.
Orada poligonlarda antrenman yapma şansınız olabiliyor mu? Böyle bir...
Var. Evet, şansımız var.
Yani buradan döndükten sonra düzenli olarak antrenmanlarınızı yapabiliyorsunuz.
Yapabiliyoruz, evet.
Şanslısınız. Teşekkür ediyoruz. Biz hemen size de dönmek istiyoruz. Ee, adınızı alalım hemen.
İsmim Aysel Özkan, Giresun'dan katılıyorum. Ferdi'yim.
Hı hı. Aysel Hanım, sizin de dereceleriniz var elbette. Ee, bugüne kadar derecelerinizi biz sizin ağzınızdan dinlesek.
Ee, yirmi iki tane madalyam, altı tane kupam var.
Oo, inanılmaz bir başarı var burada. Ee, siz neler düşünüyorsunuz? Nasıl gidiyor antrenmanlar?
Antrenmanlarımız çok verimli gidiyor. Hoca, hocalarımızın desteğiyle de, de daha güzel oluyor.
Polonya'daki kupadan, Dünya Kupası'ndan sizin beklentiniz ne? Ne, ne kazanırım, ne alırım diyorsunuz?
Bilmiyorum ama e, içimden e, birinci olmak için, daha iyi atışlar atmak için elimden geleni yapmak istiyorum.
Siz de çok mütevazı davrandınız bence. Ee, ben birinci olacağınızı, e, altın madalyaya getireceğinizi düşünüyorum. Ee, hemen diğer sporcumuza da dönmek istiyorum. Ee, adınızı alalım.
İsmim Mersin Kocatürk, İzmir'den katılıyorum.
Ne kadar zamandır yapıyorsunuz?
Ben bir yıldır, iki bin on üçten beri yapıyorum. Henüz yeni bir sporcuyum.
Evet, e, bu sizin için iyi bir deneyim olacak o zaman, öyle değil mi?
Evet, çok güzel bir deneyim olacak. Buradaki çalışmalarımız çok güzel gidiyor. Ortamımız, arkadaşlarımız, yani çok güzel çalışmalarımız var.
İnşallah güzel şeyler olacak diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ee, evet. Ee, Onur, bizden böyle Eryaman Olimpiyat Hazırlık Merkezi'ndeydik. Ee, Atıcılık branş, branşı şu anda hazırlıklarını sürdürüyor. Son derece de heyecanlı, güzel bir ortam burası. Dünya Kupası'ndan güzel gelecek haberleri bekliyoruz biz ve sözü size bırakıyoruz.
Oldukça kalabalık bir kadro vardı ve e, elinden geldiğince o kişilerin, o başarılı simaların de düşüncelerini aktarmaya çalıştım. Teşekkür ediyoruz biz de Bahar Gökkuş'a. Daha uygun ve daha uzun bir süre içerisinde o diğer isimlere de söz vermen temennisiyle görüşmek üzere.